Evet değerli izleyenler, 29. TOYP Türkiye adayları konuşuyor. TOYP Talks yayınımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün çok değerli konuklarımızla birlikte JCI Türkiye'nin ulusal programı olan ve JCI İstanbul tarafından bu yıl 29. kez gerçekleştirilecek TOYP Türkiye programının adaylarını ağırlıyoruz. Benim için de çok büyük bir gurur. Ben İhsan Berkener, JCI İstanbul'un 2023 yılı başkanıyım. Bugün de bu yayının moderasyonunda adaylarımızla beraber destek olmaya çalışacağım. Adaylarımızla bir arada olmak da benim için çok büyük bir mutluluk. Bildiğiniz üzere 1983 yılında JCI, Junior Chamber International tarafından hayata geçirilen TOYP, 10 Outstanding Young Persons of the World programı Türkiye'de kendi branşlarında üstün başarılar elde etmiş gençleri onurlandırmak için 1994 yılından itibaren JCI Türkiye tarafından ulusal bir program olarak düzenlenmekte. TOYP Türkiye programı bu yılki dünya birincileri de dahil olmak üzere 29 yılda 22 tane dünya birincisi çıkartarak önemli bir başarıya imza atmıştır. Bu vesileyle bir kez daha bizleri gururlandıran ve kategorilerinde TOYP Dünya Birincisi olarak İsviçre'nin Zürih kentinde gerçekleşen JCI Dünya Kongresi'nde bayrağımızı sahnede dalgalandıran Selçuk Yusuf Arslan'a ve Uğur Tanrıverdi'ye sizlerin huzurunda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Şimdi tabii TOYP programı çok önemli bir program. Burada çok değerli destekçilerimiz olmasa bu programın gerçekleşmesi de mümkün olmayacak. Otokoç bu sene ana işbirlikçimiz. 12 Aralık'ta Cemal Reşit Rey'de Ece Vahapoğlu'nun harika sunumuyla beraber ödül törenimizi gerçekleştiriyor olacağız. Bu prestijli gecenin yapılmasında, tüm sürecin koordinasyonunda emeği olan birçok arkadaşımız var. Tüm yönetim kuruluma, aynı zamanda süreçlerde emeği çok olan As Başkan ve Genel Sekreterimiz Emir Beyazörtü'ye, toplumsal projelerden sorumlu Başkan Yardımcımız Özlem Aslan Kart'a, TOYP Türkiye Direktörümüz Murat Kalaman'a ve tüm TOYP Türkiye ekibine gönülden gösterdikleri yüksek efor için teşekkür ediyorum. Biz JCI olarak gönüllülük esasıyla çalışan, çabalayan bir organizasyonuz. Değişen dünyaya liderler yetiştiren global bir organizasyonuz. Bu anlamda TOYP Türkiye ulusal bir program olmanın yanı sıra aynı zamanda uluslararası milli bir mesele. Çünkü buradan çıkan birincilerimiz ilham veren hikayeleriyle beraber TOYP Global'de de ülkemizin temsiliyetini sağlıyor. Bu anlamda bugün aramızda ilham verici hikayeleriyle bizlerle beraber olacak çok değerli adaylarımız var. Bu anlamda da sözü uzatmak istemiyorum. Onları tanımak için çok heyecanlıyım. Avukat Can Akdağ Bey ile başlayalım istiyorum. Can Bey, 5 dakikanız var. Tekrar sorularımızı yinelemek istiyorum izleyicilerimiz için de. İlk önce kendinizi tanıtarak eğitim ve kariyer hayatınızdan bahsetmenizi rica ediyor olacağız. Sonrasında hangi çalışma ya da çalışmalarınızla 29. TOYP Türkiye Siyaset, Hukuk ve Kamu Yönetimi kategorisine başvurdunuz ve jüri tarafından neden 29. TOYP Türkiye Siyaset, Hukuk ve Kamu Yönetimi kategorisi birincisi olarak seçilmelisiniz? Burada sizi öne çıkaran başarılarınız nelerdir? Bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Buyurun lütfen.
Merhaba, öncelikle kendimi tanıtma fırsatı bulduğum için çok mutluyum. Ben bu kategoride hukuk alanından aday durumundayım. İstanbul Hukuk Fakültesinden birincilikle mezun oldum. Birazcık farklılık katarak üzerine güzel bir sos dökerek 4 tam ortalamayla mezun oldum. Yani yüzlük sistemde 100 üzerinden 100 puanla mezun oldum. Bizim okulu 1500 yıllık bir tarihi var. Bu fakülte birazcık da tarihi eser niteliğinde. Yani Osmanlı döneminden belki de hatta Bizans döneminden beri varlığını sürdüren bir yapı hukuk fakültesi olarak farklı isimlerde de olsa. Nihayetinde de şu an İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve bu 1500 yıl içerisinde 4 tam puanla mezun olan ilk kişiyim. Kendime niye bu acıyı verdim? Ya mazoşistim ya hukuka bir şeyler katmak istiyorum ya da daha öncesinde Cerrahpaşa ya da Çapa gibi tıp fakültelerini kazandım. Bunun pişmanlığını çekmek istemedim, bilmiyorum. Ama bir şekilde 4 tam puanla mezun oldum. Takiben mezuniyet sonrasında aynı fakültede yüksek lisansı tamamladım. Startup hukuku alanında tamamen uygulamadaki sorunlara odaklanan, Türkiye için diğer ülkelerle rekabet etmesine elverişli bir mevzuat önerisini içeren bir kitabı tez olarak hazırladım. Yani böyle bir kitap çalışması vardı. Bunu yüksek lisans tezi olarak kullanmak adeta kitaba akademik kalite kontrol damgası vurmak diyebilirim. Şu an aynı fakültede doktora yapıyorum. Akademik çalışmalarım devam ederken aynı zamanda kendi hukuk büromda avukatlık faaliyetiyle iştigal etmekteyim. Daha çok startup hukuku ve bilişim hukuku gibi ihtiyaç duyulan, yeterli hakimiyetin olunmadığı yeni nesil alanlarda çalışıyorum. Kripto varlıklarla ilgili hukuki danışmanlık, e-ticaret, fintech aklınıza ne gelirse. Bir yandan da bu konularda eğitimler veriyorum. Startup hukuku, bilişim hukuku, sürdürülebilirlik. Girişimcilere destek olmak için bu anlamda eğitimler, mentörlük hizmetleri sunuyoruz.
Ama sadece konuyu hukukla sınırlı tutmaksızın aynı zamanda startup hukukunu yazan bir insan olarak startup'ı bizzat yaşayan bir girişimciyim de. Güneş enerjisi alanında bir startup kurduk. Güneş enerjisini yaygınlaştırmak amacıyla. İkinci bir startup'ımız ise benim şu an baş hukuk müşaviri olduğum müzik endüstrisini demokratikleştirmek üzere yola çıktığımız bir startup. Musiverse kendisi Las Vegas'ta Türkiye'yi milli iştirak olarak temsil ettik. Hatta esprili bir şekilde Las Vegas'ta milli olduk şeklinde bir sloganımız var. Hukuk, teknoloji ve sanatı bir araya getiriyoruz. Hukuk ve teknolojinin sunduğu hizmetlerle sanata ilişkin yaşanan bir takım sorunlara çözüm getiriyoruz. Buna birazdan değineceğim. Sadece eğitimimi ve kariyerimi bu şekilde özetleyebilirim. Hangi başarılarla öne çıktığımı düşünüyorum. İstanbul Hukuk'un tarihinde ilk kez 4'le bitirmek büyük bir başarı ama bunu güzel bir anı olarak geride bırakıp sadece teoride kalmamak, sadece eğitimle övünmemek, bunun yerine bizzat uygulamaya, girişimciliğe ve ülkeye hizmet etmek ayrı bir boyut. Şu an startuplar Avrupa Birliği dahil birçok ekonomi odağının ekonomi politikalarının temelini aldığı bir yapı. Amerika Birleşik Devletleri'nin kazandığı ekonomik faydayı şu an Avrupa ülkeleri de elde etmek istiyor ve şu an Avrupa Birliği raporlarına göre 3 trilyon gayri safi yurt içi hasıla elde edilebilecek bir alan. Büyük bir havuzdan bahsediyoruz. Türkiye'nin de bu rekabette geri kalmaması için yeterli bir mevzuata ihtiyacı var. Teşvikler bir yana, en önemli şey doğru bir hukuki altyapının kurulması ve o startupların buraya çekilmesi. Biz bu mevzuat önerisini kitabımda ben hazırlarken doğrudan uygulamadaki startup ve yatırım fonlarının sorunlarını tek tek listeledik. Diğer ülke hukuklarının hepsiyle teker teker karşılaştırma yaptık. Türkiye'de nerede eksiyiz, nerede fazlayız bunların hepsini tespit ettik ve Türkiye'nin yapısına uygun hangi çözümlere ulaşılabilir? Hepsini tek tek önerilerini hazırladık. Adeta bir kanun rehberi şeklinde bir metin elimizde var şu an. Buradaki amaç Türkiye'deki parlak fikirler yurt dışına kaçmasın. Buradaki bir girişimci gidip Amerika'da şirket kurmak istemesin, Avrupa'da şirket kurmak istemesin. En iyi sistem Türkiye'de diye Türkiye'de kalmaya devam etsin. Hatta ötesine geçeyim, yurt dışındakiler de en iyi sistem Türkiye'de deyip Türkiye'ye gelmek istesin diye düşündük ve bu amaçlarla ilk startup hukuku kitabını yazdım. Öte yandan bilişim hukuku ve startup alanında girişimciler doğru bir hukuki destek alamadığı için adım atmaktan endişe ediyor, korkuyor. Bazı durumlarda da cezalarla karşılaşıyor. Çünkü bilişim hukukuna ilişkin çoğu konu aslında yeterince regüle alanlar değil. Mümkün olduğunca avukat olarak veya mentor olarak, verdiğim eğitimlerle veya mentor olarak bu girişimcileri destekliyorum. Ama öte yandan yine demin belirttiğim gibi güneş enerjisini yaygınlaştırmak gibi sürdürülebilirliğe katkı sağlamak açısından büyük projelerimiz var. Ve diğer girişimimizde de neredeyse tekelleşmiş müzik endüstrisini tüm ülkeye açmak ve sonrasında globalleştirmek, Türkiye için bir marka yaratma amacıyla yola çıktığımız bir girişimimiz var. Anadolu'da belki okuma yazma bilmeyen ama doğuştan müzik cevheri olan kişilere yeni birer İrem Derici, Yıldız Tilbe olma imkanını sağlıyoruz. Onlara bir platform hizmeti sunarak beste veya güftelerini sanatçılara ve bütün dünyaya sunma ve gerekirse de icracı sanatçılar tarafından icra edilebilme, şarkılarını finansal olarak değerlendirme imkanı sağlıyoruz.
Toparlayalım lütfen.
Toparlıyorum.
Benim neden seçilmek konusunda öncü olduğumu düşünürsek, akademik olarak yaptığım çalışmaların yanında Türkiye'ye kazandırmak ve tüm startupların önünü açmak için çalışıyorum. Türkiye'nin parlak yıldızlarının başka ülkelere kaymasını istemiyorum. Aksine yurt dışındakilerin de Türkiye'ye çekilmesi, Türkiye'nin bir cazibe merkezi olması için hukukçu olarak yapabileceğim tüm çalışmaları gerçekleştiriyorum. Öte yandan ise bizzat bir girişimci olarak ülkeye tespit ettiğim sorunlarla fayda sağlamak istiyorum ve bulunduğumuz bir girişimle, Müziverse, demin bahsettiğim müzik girişimimizle Las Vegas'ta ödül alarak Türkiye'yi temsil ediyoruz. Şahsi başarılardan daha çok büyük bir amaç için çalışıyoruz. İnşallah bu ödüle seçilirsek de aynı şekilde diğer adayların amaçlarına ulaşmaları için de mümkün olduğunca destek vermeye devam edeceğim. Durmak yok, yola devam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Can Bey. Çok değerli çalışmalarınızı tabii ki böyle 6 dakikada, 5 dakikada anlatmak çok kolay olmuyor. Farkındayım ama gerçekten değerli çalışmalarınızı bizimle paylaştığınız için özellikle ülkemize uluslararası anlamda da katma değer katacak çalışmalara da öncülük ettiğiniz için gönülden teşekkür ediyorum. Evet, Otokoç'un ana işbirlikçisi olduğu TOYP Türkiye'nin 29.sunu gerçekleştiriyoruz bu sene ve Ece Vahapoğlu'nun harika sunumuyla gerçekleşecek 12 Aralık'taki ödül törenimizde ayrıca çok önemli genç bir yetenek de onur konuğumuz olarak aramızda olacak. Bildiğiniz gibi 16 yaşında dünya çapında başarılar elde etmiş çok değerli bir piyanist sanatçımız var, Can Saraç. Can Saraç da ayrıca bu özel gecede bizlerle beraber olacak. Bu geceyi de 12 Aralık'ta sizlerle buluşmayı da iple çekiyorum deyip sözü de daha fazla uzatmadan Nevzat Taşçı Beyefendi'ye söz vermek isterim. Nevzat Bey, soruları tekrar hızlıca yineleyeyim isterseniz. Kendinizi tanıtmanızı, eğitim ve kariyer hayatınızdan bahsetmenizi rica edeceğiz. Aynı zamanda 29. TOYP Türkiye Siyaset, Hukuk ve Kamu Yönetimi kategorisine hangi çalışmalarınızla başvurdunuz? Bunu sizden rica ediyor olacağız. Aynı zamanda jüri heyetimiz bu kategori özelinde neden sizi birinci seçmeli? Burada öne çıkan çalışmalarınız nelerdir? Can Bey'e bir ufak esneklik tanıdık. 6 dakika civarı konuştu. Memnuniyetle adaleti sağlamak için siz de isterseniz ekstra 1 dakikaya sahip olacaksınız. Buyurun lütfen.
Merhabalar, teşekkürler. Ya öncelikle yoldan katıldığım için gerçekten çok özür dilerim. Bir yerden bir yere geçmem gerekiyordu. O nedenle affınıza sığınıyorum. Ben Nevzat, Galatasaray Üniversitesi Siyaset Bilimi lisans mezunuyum.
Sivil toplumda şu an aktif olarak çalışıyorum. Aslında benim hikayem 2016'da üniversiteye geçtiğim sene başlıyor. Ben liseyi Kayseri'de okudum. Yani lise sona kadar Kayseri'deydim ve Kayseri'de belli bir takım organizasyonel işte münazara turnuvasıdır, girişimcilik zirveleridir gibi şeyler olmadığı için arkadaşlarımla birlikte üniversiteye geçtiğimde Kayseri ve benzeri şehirlerde bu tür organizasyonları yapmak için bir dernek kurduk. Ve o dernekle aslında 2016'dan 2019'a kadar ben eğitim hakkı savunuculuğu yaptım. Yani o bir noktada insanların kendisi geliştirmesi için gereken bir eğitim gibi gördüğümüz için eğitim hakkı savunuculuğu diyorduk. Daha sonrasında ise şunu fark ettim. Bizim o dernekle birlikte yaptığımız hak savunuculuğunda elde ettiğimiz kazanımlar aslında siyaseten farklı bir noktada bir anda yok olabiliyor ve aslında elde etmeye çalıştığınız o mücadele bir anda gitmiş olabiliyor. O nedenle biraz daha siyasal alanda bir şeyler yapmaya, siyaseten bir şeyler yapmaya karar verdik ve aslında sivil toplumda sivil siyaset inşa edebilmek adına Arayüz kampanyasını başlattık. Arayüz kampanyası temelde Türkiye'de gençlerin temsil edilmediğini zaten biliyoruz. Bu temsil eksikliğiyle mücadele eden ve gençlerin temsil edilmesi önündeki engelleri ortadan kaldırmaya çalışan bir sosyal kampanya. Yani yaptığımız şey temelde hem sosyal sermaye birikimi açısından zorlanan hem ekonomik sermaye birikimi açısından zorlanan gençleri siyaseten öne çıkarabilmek için onları güçlendirmek ve onların yanında olmak. Yani sivil toplumda genç siyasetçiler yetişsin diye çalışıyoruz. Ve bunu yaparken aslında Türkiye'de gençlik politikaları tartışmalarını besleyerek bu alanı genişletmeye çalışıyoruz. Bu neden önemli? Türkiye'de çok fazla genç yaşamasına rağmen biz karar alırken orada olmadığımız masaların içinde alınan kararların neticeleri altında eziliyoruz. Yani olmadığımız masalarda bir takım kararlar alınıyor ve sonuçlarını hayatımızda yaşıyoruz. Bunu değiştirebilmek adına aslında Arayüz kampanyasında faaliyetler yürütüyoruz. Bu nedenle gençlik politikaları oluşturup bunları siyasete ve kamuoyuna sunuyoruz. Aslında Arayüz kampanyasında yaptığımız şey temelde bu. Ben bu hikayede kendimi nasıl konumlandırıyorum? Ben aslında Türkiye'de yaşayan bir gencim ve Türkiye'de yaşarken elbette bir takım zorluklar çekiyorum, güvencesizlik yaşıyorum, kendimi gerçekleştirmekte, ifade hürriyetinde sıkıntılar yaşıyorum gibi farklı noktalarda sorunlar yaşıyorum. Ama bu sorunlarla birilerinin mücadele etmesi gerekiyor ve bu mücadeleyi verirken de aslında sivil toplumdan bir arada dayanışarak, farklı insanlarla, farklı kimliklerle destekleşerek bunu yapmanın değerli olduğunu ve anlamlı olduğunu düşünüyorum. O nedenle sivil toplumdayım ve o nedenle aslında Arayüz kampanyası herhangi bir siyaseten tarafı olan, angajı olan bir yerde değil. Bağımsız olarak bir mekanizmasal sorunla uğraşan ve bunu çözmeye çalışan, temsil mekanizmasını iyileştirmeye çalışan bir kampanya olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Ben de bu bağlamda aslında yaptığım bu çalışmalar sırasında size bahsetmek istediğim, saymak istediğim temel şey şu. Geçtiğimiz sene mesela İyi Niyet Sözleşmesi diye bir bizim protokolümüz vardı ve bunu siyasi partilere dayattık.
Burada yapmaya çalıştığımız şey gençler olarak Türkiye'de nüfusumuz fazla, yaşadığımız sorunlar fazla ama somut talep etme ve bir şeyleri siyasetten isteme konusunda bazı eksiklerimiz olduğunu düşünüyorduk. O konuda iyi niyet sözleşmesiyle 5 somut madde oluşturduk ve bunları partilere kabul ettirmeye çalıştık. Bu bağlamda 10 partiyle 30'dan fazla görüşme yaparak aslında onlara birçok noktada gençlerin neden temsil edilmesi gerektiğini ve bu temsilin nasıl gerçekleşmesi gerektiğini hem kurum bazında hem Türkiye siyaseti bazında kabul ettirebildiğimizi düşünüyorum. Bu bağlamda da 34 tane milletvekili aday adayı ve aday arkadaşımızla birlikte çalışma fırsatı elde ettik. Bu mesela çalışmalarımızdan birisiydi. Bu sene bunu bir başka bağlamda yerel yönetimler açısından ele aldığımız başka bir program yürütüyoruz. Yerel yönetimlerde genç katılım artırma programı adı. Burada da amacımız belediye meclis üyesi olmak isteyen, belediye başkanı olmak isteyen, muhtar olmak isteyen, yerelde benim de sözüm var diyen genç arkadaşlarımızın hem kampanyalarını birlikte inşa ediyoruz, hem de onların aslında ellerinde gençlikten kaynaklı bulunan dezavantajları ortadan kaldırmaya çalışıyoruz birlikte. Bunlar aslında güçlendirme açısından yaptığımız işler. Bunun yanı sıra politika üretme ve gençlik politikası örgüleme açısındansa Türkiye'de gençliğin tek tip olmadığını biliyoruz. Ve bu farklı gençlik gruplarını bir araya getirerek onları ortak kesen sorunlar etrafında bir çözüm önerisi bulmaya teşvik etmeye çalıştığımız bir dizi faaliyetimiz daha var. Çok fazla süreyi de aksatmadan bu ödülü neden almam gerektiği kısmında aslında başvuruyu gördüğümde arkadaşım yönlendirdi beni ve benim yaptığım şey aslında siyaseten bir sivil toplum kazanımı ve siyaset açısından bir genç mücadelesi verirken bu ödüle hem aday gösterilmek beni mutlu etti hem de alırsam gerçekten genç olarak siyasette mücadele etmek zorken bir motivasyon ve teşvik olacak. Daha alakalı bir proje olduğunu düşündüğüm için de başvurmayı düşündüm ve başvurdum, buradayım diyerek tam da böyle sanki yetti süre diyeyim ve bırakayım sözü.
Evet, tam 5 dakika oldu. Dolu dolu harika kullandınız tam vaktinde. Bu arada iyi ki dediğiniz gibi başvurmuşsunuz. İyi ki de buradasınız. Sizleri tanıdığımız için biz de çok mutluyuz. Gerçekten aslında Türk gençleri çok azimli, onu görüyorum ben. Ben de bir tabii ki bu ülkenin genciyim ve şunu aslında en büyük gurur, 29 senedir TOYP programı Türkiye'de yapılıyor ve dünya çapında 22 tane dünya birincisi aslında Türk gençlerinden çıkmış durumda. O yüzden bu anlamda TOYP Türkiye evet bir ulusal program ama aynı zamanda bir taraftan milli bir mesele. Çünkü uluslararası platforma uzanan bu başarı hikayelerinin başlangıcını burada yapıyoruz beraber. Bu anlamda bugün aramızda olmanız ve hikayenizi bizimle paylaşıyor olmanız çok kıymetli. Maalesef bazen Türkiye'de gençlerin siyasetle ilgisi ya da mücadelesi zor olabiliyor. Sizin de bu yaptığınız kıymetli çalışmalar umuyorum sorun odaklı değil, çözüm odaklı inisiyatif almanız çok çok kıymetli. Can Bey'in de hatta anlatımlarında vardı. Çözüm odaklı, aslında sorunlara çözüm getiren başarılarının olması. Bu anlamda ikinize de çok teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için ve bugün aramızda olan üçüncü adayımıza memnuniyetle söz vermek isterim. Furkan Bey, soruları zaten biliyorsunuz. Tekrar yinelemeyeceğim o yüzden. Sizden ricam 5 dakika içinde kendinizi bizlere tanıtmanız ve hikayenizi paylaşmanız. Furkan Gencer, buyurun lütfen. Çenger, çok özür dilerim. Furkan Çenger. Mikrofonunuz kapalı, açabilirseniz de mutlu olur Furkan Bey.
Merhaba, öncelikle çok teşekkür ederim, hiç sorun değil. Herkese iyi akşamlar olsun. Ben Muhammed Furkan Cenger, Sesim Sarpkaya Fen Lisesi'nden mezun olduktan sonra lisenin son zamanlarında hukuk fakültesi okumak istediğimi ve hukukla alakalı bir mücadelenin içinde yer almak istediğime karar verince aslında tamamen 4 sene boyunca gördüğüm fizik, kimya, biyoloji gibi sayısal alanlardan çıkıp sınava yeniden hazırlandım ve Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Girişimciyim. Aynı zamanda çeşitli sivil toplumda ve sivil alanlarda gönüllülük çalışmalarında liderlik yapıyorum. Ayrıca JCI İstanbul'un geçen sene düzenlemiş olduğu Türkiye Farkındalık Ödülleri'nin hukuk, barış, adalet ve güçlü kurumlar kategorisindeki birincisiyim. Şunu paylaşmak istiyorum ilk önce. Kendimi tanıttıktan sonra hangi başarılarınla ön plana çıkmak istiyorsunuz gibi bir soru vardı. Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandıktan sonra ben Türkiye'deki problemler, yaşadığımız sorunlarla ilgili düşünmeye başladım. Ve kişisel fikrim şudur ki bence hani herkesin Türkiye'deki en büyük problem ne ekonomi, ne işsizlik, ne iklim. En büyük problem bence hukuk eğitimi. Neden böyle söylüyorum? Çünkü şu şekilde hepimizin bütün alanlarda var olduğu ve istediği adalet mekanizmasının çalışabilmesi için onun uygulayıcılarının iyi olması gerekiyor. Ve bu uygulayıcıların iyi olabilmesi için nitelikli bir eğitimden geçmesi gerekiyor. O sebeple öncelikle hukuk eğitiminin iyileştirilmesi, yeniden reformize edilmesi, yeniden kurgulanması gerektiğine inandığım için okuldaki bir grup arkadaşımla beraber inisiyatif aldık ve Selçuk Üniversitesi Hukuk Akademisi topluluğunu kurduk. Bu bir öğrenci kulübünden ziyade daha çok bir okul gibi işledi. İki tane önemli bir proje yaptık. Bir uluslararası, bir ulusal proje. Hızlıca onlardan bahsetmek isterim. EU Green Week isminde farklı ülkelerden öğrencilerin katıldığı iklim ve çevre politikalarıyla ilgili çalışmaları gerçekleştirdiğimiz, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyon Başkanı Nicolas Meyer'in de katıldığı 3 gün süren bir proje gerçekleştirdik. İkinci projemiz ise aslında tam da bu ödül programının konu başlığıyla çok alakalı. Yani hem hukukla hem siyasetle de çok alakalı. Yeni anayasa çalıştayı gerçekleştirdik. Birbirini hiç tanımayan, farklı coğrafyalarda, farklı cinsiyetlerden, farklı ideolojilerden öğrenciler Konya'da buluştular ve 3 günlük bir kampla beraber 10 komisyonda Türkiye'nin meselelerini gençlik olarak, gençler olarak nasıl çözebileceklerini yuvarlak masa konseptiyle tartıştılar, konuştular ve çözümlediler. Devamında bir rapor hazırlandı ve bu rapor ilgili kurum ve kuruluşlara iletildi. Öğrenci kulübü maceram sona erdikten sonra girişimcilik yolculuğuna çıkmak istedim ve blockchain ve yapay zeka temelli bir startup'ı geliştirmeye çalışıyoruz şu anda. Law Circle isminde yaklaşık 400 farklı öğrencinin akran öğrenmesiyle, yeni nesil alanlarla beraber çalıştığı bir fırsat eşitliğine dayanan bir girişim kurduk. Ve bu girişimde de yaklaşık bir senedir çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Tüm bu süreçlere baktığımda neden seçilmeliyim sorusunu şöyle cevap verebilirim. Henüz üniversite son sınıftayım. Fakat hem gerçekleştirdiğim ulusal ve uluslararası projeler hem de girişimcilik yolculuğu, yani bir yıldır yaklaşık olarak üzerinde çalıştığım girişimcilik yolculuğu ve gerçekleştirdiğim liderlik süreçleri JCI'nin hedefleriyle ve bu konu başlığındaki mantaliteyle çok uyuşuyor. Girişimlerimin konusu ve yaptığım çalışmaların içeriği. O sebeple bu kategoride en başarılı gençlerden bir tanesi, en başarılı genç olarak seçilmeyi tercih ederim. Teşekkürler.
Çok teşekkürler Furkan Bey. Gerçekten geçen sene de farklı bir programımızda yer almanız ve JCI İstanbul'un, JCI Türkiye'nin programlarına olan ilginiz için teşekkür ediyorum ayrıca. Gerçekten bu kadar çok hukukçunun arasında olmak da benim için zor oldu ama çok kıymetli hikayelerinizi, başarılarınızı bizlerle paylaşıyor olmanız için de çok teşekkür ediyorum tekrar. Yavaş yavaş bitirirken yayınımızı tüm aslında bugün müsait olan 3 kategori adayımızı da tanıdığımıza çok mutluyuz.
Ana işbirlikçimiz, TOYP Türkiye'nin ana işbirlikçisi Otokoç'a da tekrar teşekkür ederek 29. TOYP Türkiye'nin gala gecesinde 12 Aralık'ta Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda buluşmak için çok heyecanlı olduğumu tekrar yinelemek istiyorum. Ece Vahapoğlu sunucumuz, kendisi de 2001 senesinde TOYP Türkiye birincisiydi. Aslında Ece Vahapoğlu'nun kendi yolculuğunda da yine TOYP içerisinden çıkan bir başarılı kişinin bugün 29. TOYP Türkiye'nin sunucusu oluyor olması bizim için de müthiş bir değer. Bu harika gecede sizlerle buluşmak, başarılarınız için ellerinizi sıkmak, yüz yüze de tanışmak için can atıyorum açıkçası. Bizleri izlediği için tüm izleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.